Çocuklar, eğlenceli oyunumuza hoş geldiniz. O denizde iskelede gidiyoruz. İnsanları topluyor, renklerine göre topluyoruz. Şimdi kırmızı olacağız. Hmm, kral olduk.
Kırmızı.
Kral tacı verdiler bize. Şu paraları da toplayalım. Kontrol etmesi kolaymış. Ha, biz yeneceğiz. Tak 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 vuralım.
Tap tap tap.
Yendik. <laughs> Bakalım.
Çok güzel pırıltı. Hadi bakalım başlayalım. Bundan. Allah'ım. Kral tacı güzel.
Hmm, Kral tacını alamadın mı sen daha? Aa, aldın.
Aldım.
Kral aldın. Şimdi yeneceksin.
Allah.
Aa, kedi. Yeneceksin.
Yenecek misin?
Evet, yenecek.
Aa, senden küçük bir park küçük.
Ay.
Yendik ama.
Evet, yendik onu.
Ve bu, bu yılda.
Evet, bayıldı.
Bak, renkli adamlar da çıkmaya başladı.
Hadi tacımızı verin bize. Oo, verdiler bak, gördün mü?
Aa, ben kırmızı da olduğunu sandım.
Sarılar.
<laughs> Yenileceğim.
Evet. Yenecek misin? Dur bakalım, belki yeneceksin. Vur bakalım, hadi vur vur.
Bam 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 vur.
Yendin ama çok fazla. Bak oraya kadar, tamam, gene yendin.
Ben yenmem. Yere de bulunsa yaşamadık ama.
Hmm, şu şeyleri de açalım. Aa, şapka çıktı.
Şapkacık ya da şapkası bu.
İyi, şimdi şapkasını takacak o. Aa, şapkasını taktı. Yeşilleri alalım.
Ben kırmızı olduğunuzu sandım. Ben
Evet, turuncu aldım yanlışlıkla o denen yerde.
o denen yer zorlu. Onu alsana.
Aa, turuncuları alacaktım değil mi? Ben yeşildeyim sanıyorum hala. Orada değişiyoruz ya. Tamam.
Aa, bak pembe kral.
Aa, ama yenemeyeceğim.
Vurur.
Şimdi <laughs>
Ha, yana kaçmamız gerek bunda.
bu şekilde kurtuluyoruz yani.
Vur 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 vur.
Vuralım, vuralım, vuralım.
Bum bum bum.
Kaçalım. Hop. Hop, kaçtık. Şimdi vuralım, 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 vuralım. <laughs> Viking adam. Ay, yendik ya Viking adamı.
Evet, vur bakalım. Hmm, yendik Viking adamı.
Oo, ya sen de onu nasıl yeneceğiz diye korktum.
Yaşasın. Evet. Ben o şimdi bizden büyük diye bizi yenecek sandım. O gene
Ha şaka.
kaçmamız gerekiyormuş onun şeyinden.
Evet sen yanlış mı topladın sen az önceki? Hayır, doğru.
İyi, doğru topluyor. Şapka ve şapkası var onun da bak. Değişik kovboy şapkası.
Allah.
Turuncular. Şimdi bakalım sana.
Sarı.
Sarı.
Sarısın.
<laughs> Karıştırıyor sana. Kral tacını aldım.
Ben de Olin golin. Çok büyüksün.
Evet, çok büyüksünüz. İkiniz de büyüksünüz.
Kafasına bir yumruk. Ve
Ya. Evet.
o ne? Bunu severmiş bana.
Yani tamam, normal yolda oynuyorsunuz.
Tak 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 tak.
Oo, bir sürü mücevher kazandım.
Şimdi çok mücevherim oldu.
Evet, kilitleri de aç.
Hmm. Ben sana otuz iki mi açıyorum? Hayır. Çıkmadı. O tek oyuncu şey. Hiç önemli değil. Yeşiliz. Bu ne?
Vay, rengarenk oldun. Hepsini toplayabiliyorsun bak rengarenk olduğun zaman. Görüyor musun?
Yani olsa gelecekti ya.
Oh. Evet, bunu gelemedin ama olsun. Bayağı bir ilerledin.
Hiç önemli değil.
Tamam, bu oyunumuzun da burada sonuna geldik. Aa, bize polis şapkası verdiler. Çok güzel.
Başarısız.
Evet, bak polis şapkası.
Nani nani nani.
Evet, bu oyunumuzun da burada sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Evet.
Hoşçakalın çocuklar.